Evet arkadaşlar. Hepsiburada'nın indiriminden Razer Viper Mini mouse aldım. Kendi eski mouse'um Bloody V yedi idi. Bunu ofiste kullanacağım bundan sonra. Herhangi bir arızası falan yok. Bu da kaliteli güzel bir mouse. Fakat Hepsiburada'dan iyi bir indirim yakaladım. Çoğu kullanıcı da beğenmiş zaten mouse'u. iki yüz dokuz liraya aldım. Ee, Viper Mini'yi. Bu ufak mouse iki elle de kullanılıyor. Burada çok hafif olduğunu belirtiyor. Ee, Razer'ın kendi optik switchlerini kullanıyormuş. Çok, e, tepkime süresi çok hızlı. Ve Razer'ın özel kablosu. E, driver'ından da şeyini, e, R G B'sini ayarlayabiliyoruz. R G B uygulamasını çalıştırdıktan sonra, e, R G B'lerini yönetebiliyormuşuz. Bir altta var R G B'si, bir de bu Razer'ın kendi arması var. Kutusunda arkasında şöyle netlesin kameramız. Arkasında özellikleri yazıyor. Razer normal Viper ile arasındaki kıyaslamayı çok da büyük bir fark yok. Şuradan garanti belgesi. Kullanım kılavuzu Türkçe olarak da geliyor. Arena firmasının. Buradaki bütün her şeyini kontrol ettim ben. E, sistemden de sorguladım. Orijinal ürün. Bunları kenara koyalım. Şuradan açma yeri var. İlk defa aç-, açılıyor. Ben de merak ediyorum büyüklüğünü. Orası yırtıldı, yırtmayacaktım ama. Evet, şu şekilde kenara koyalım. Burada kendi orijinal, e, kılavuzu var. İçinden sticker'ı çıkacak. Evet, sticker'ı gayet hoş, güzel. Kameramız netlemiyor. Şöyle yapayım. Evet, gayet parlıyor güzel bir şekilde. Burada işte İngilizce olarak mouse'un özellikleri ve nasıl kurulacağı driver'ını. Onu da kenara atıyorum. Örgü kablosu var. Çok güzel.
Razer'ın kendi yeşil U S B girişleri. Şunu kenara koyuyorum. Mouse çıkıyor. Mouse çok hafif. Gerçekten hafif. Altında bu koruyucuları var. Kaymasını sağlıyor daha doğrusu. Evet, gayet çok beğendim. Tutuş hissi çok güzel. Klik seslerini de duyabiliyor musunuz? Şimdi driver'ını bağlayacağım. Şey, driver'ını yükleyeceğim. Otomatik yüklenecek. Evet, mouse takar takmaz kendisi driver'ını, e, driver sayfasını açtı. Büyük ihtimal buradan bir download yapacak. E, mouse taktım, direkt çalışıyor mouse. Şöyle koyayım. Arkadaki ilk girişe taktım. Sanırım U S B iki sıfırdı. Mouse direkt çalıştı. Buradan driver'ına bakacağım. Hassasiyeti muazzam güzel. Kurmak istediğim programları soruyor. Chroma Connect diyor. Sanırım hepsini yükleyeceğiz. Otomatik tik açıldı. Onları yükleyeyim. Bu biraz e, yükleyecek. E, birazdan devam edeceğim. Evet, uygulamayı indirdi. Yalnız çok hızlı indirdi uygulamayı. İnternet hızım da biraz e, kırk beş megabit falan. Ama yine de hız-, hızlı indirdi. Serverları kaliteli sanırım. E, burada direkt tanıdı mouse'u. E, ince ayarlarını ben de bilmiyorum nasıl yapılacağını şu an. İlk Razer ürünüm. E, çok e, hafif ve ka-, yani kablosu falan mükemmel güzel. Şu kablosunu biraz daha ayarlayacağım. Şuraya doğru biraz daha görünecek. Kablosuz olsa daha güzel olurmuş ama iki yüz liraya harika bir mouse. Diğer mouse'tan sonra biraz ufak geldi ama e, normalde P U B G, genelde P U B G oynadığım için günde bir iki saat P U B G oynuyoruz akşam arkadaşlarla. Herhangi bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Alışırım zaten. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.